Merhaba arkadaşlar. Şöyle bir kapanış rakamlarımıza bakalım ve halka arzlarımıza bakalım. Biliyorsunuz artık tavan serisi yoktu. Son halka arzlarımız ne yazık ki o seriyi erken de olsa bitirmişlerdi. Yeni halka arzımız var. Bin bin ulaşım. Dün S P K müjde olarak paylaşmış. Sürpriz paylaşımdı. Müjde demeyelim de sürpriz paylaşım diyelim. Bir hayli onaylı izahnamede detaylar geldikçe sizlerle paylaşacağımız çok şey olacak gibi görünüyor. BIST yüz endeksimiz ne yazık ki bugün sabah açılışta on bin üzeriydi ama sonradan on bin altına tekrar sarktı arkadaşlar. Yani hep aşağıda o dokuz bin dört yüzler bize el sallıyor. dokuz bin iki yüzler bize el sallıyor. Bir türlü yukarıda şöyle on bin üzeri, on bin yüz elli üzeri kalamıyoruz. on bin üzerine çıktık mı on bin yüze yaklaştıkça geri aşağıya sarkma durumumuz gerçekleşiyor. Aksine bugün, bugün diğer günlerin aksine BIST otuz hisselerinde takip ettiklerimizde artı yeşiller görmeye devam ederken ne yazık ki halka arzlarımızda Durukan eksi yedide tamamlamış. Son halka arzlarımızda Özata eksi üçte tamamlamış. Umuyoruz daha iyi noktalara gidecek. Şu bizim grafiğimiz biliyorsunuz bu yıl gelen halka arzların hepsini artık bu bizim oluşturduğumuz grafikte takip edeceğiz. Şöyle baktığımızda iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört şirketimizde ve bugün Özata Denizcilik'te ne yazık ki arz fiyatının altına sarkmış. on dört şirketimizde toplam otuz şirketten on dördünde eksi rakamlar görüyoruz. Yani arz fiyatının altına sarkmış bulunmakta. Şimdi biliyorsunuz dün bin bin ulaşım akıllı şehir teknolojilerinden halka arzına S P K onay vermişti. doksan bir lira seksen beş kuruştan halka arz olacak. Bazı sıkıntılı durumlar var. Bakın. doksan bir seksen beş bireysel eşit dağıtım. Daha dağıtım yöntemi tam olarak belli değil. Onaylı izahnamesi gelmedi. on yedi milyon not. bir milyon beş yüz altmış bir bin bir milyar beş yüz altmış bir milyon T L'lik bir halka arz olacak. Gelen parayı daha önce ne yapacaklarını söyledik. yüzde otuzunu bir borç ödeme durumu var arkadaşlar. Şimdi temettü hisseleri paylaşmış sağ olsun. Bakın şu bölüm önemli. Gelecek paranın yüzde sekseni scooter yenilemesi için kullanacaklar. Ya tamam anladık. Akıllı şehirler, taşımacılık falan, scooter'dı, motosikletti. on milyar T L büyüklüğünde bir şirket deniyor arkadaşlar halka arz olduktan sonra. Ve borçların ödenmesinde kullanılacak. yüzde yirmisini ise şirket alımı için, yatırım fırsatları için ayrılacak. Şirket iki bin yirmi ikide kadar hızlı büyümüş ama ondan sonra sabit kalmış. Bakın hasılatlar yüz seksen altı milyon, yüz kırk bir milyon, altı yüz yirmi bir milyon, altı yüz on milyon ve iki yüz yirmi üç milyon arkadaşlar. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi üç. E şöyle bir baktığımızda ya bir scooter firması bu kadar altı yüz milyon T L'lik yıllık cirosu olan bir şirket altı on milyar T L'lik bir değerleme olabilir mi? doksan bir T L'lik bir halka arz olabilir mi? Neyse, bir gelsin görelim. O Usame Erdoğan, Usame, Usame yeğeni miydi neydi Sayın Erdoğan'ın? Öyle bir, bir durum da var. Bakalım göreceğiz nasıl olacağını. S P K'dan onaylı izahname bir gelsin. Bir paylaşılsın. Dağıtım şekli belli olsun. Katılım endeksi belli olsun. Bunlar çok önemli. Bunlar gelince sizlerle de paylaşacağız. Ama şu an görünen o ki iki tane sıkıntı var. Bir tanesi gelen parayı borca kullanacaklar. Bir diğeri de dağıtım şekli nasıl olacak? Yani bir söylenti var, halen belli değil. İşte taslak izahnamede tamamen eşit dağıtımdı. Şimdi bireysele eşit oldu. Ama son gelen yasayla beraber de kanunla beraber bireysel oransal olabilir. Bireysel katılımcıya oransal. Böyle bir durum var. Onaylı izahname gelsin. Yine buradan sizlerle paylaşırız. Dediğimiz gibi ne yazık ki bugün on bin puan altına geri sarkmış durumdayız. BIST yüz endeksinde o yükselen düşenler, yükselen dipler ne yazık ki bugün yine kırıldı. Göreceğiz bakalım nasıl olacak haftaya. Yarın duruma bakarız. Haftaya programımızı çizeriz. Biz buradayız. Görüşürüz arkadaşlar.